Soylu Serenismi Altesleri Prens Malko ya da samimi dostları için S A S, C I A merkez binasının cam kapısını iterek hole girdi ve karşılaştığı serin havayla belli belirsiz gülümsedi. Dünyanın en büyük karşı casusluk teşkilatı C I A'den söz edildi mi, herkesin aklına oraya buraya gizlenmiş esrarengiz binalar gelir. Oysa herhangi bir komünist ajanı bile aradığını kolaylıkla bulabilirdi. Binaya yirmi dakikalık mesafeden başlayan yeşil renkli C I A panoları izlenecek yolu gösteriyordu. Binaya gelince, burası soğuk hava tertibatlı, yedi katı ve beş yüz kişilik konferans salonuyla herkesçe bilinen bir yerdi. Zaten Pentagon'dan sonra Washington'ın en geniş binasıydı. Malko, katlar arasında çalışan on altı asansörden birine ilerlerken çevresini silahlı, gri üniformalı iki nöbetçi aldı. "Nereye gidiyorsunuz efendim?" Kibar fakat kararlı bir soru. Her ikisinin de belinde namlusuna mermi sürülmüş birer kolt vardı. Ayrıca gireni çıkanı kontrol eden bir kapalı devre televizyon sistemi görev yapıyordu. Herhangi bir olayla karşılaşıldığında kapılar otomatik olarak kapanıyor ve her köşeden silahlı nöbetçiler çıkıyordu. Malko yeşil kartını gösterdi. Bu kartın hemen her rengi vardı. Fakat tüm servislere, hatta kara şebekenin servis şeflerinin bulunduğu yedinci kattaki H bölümüne bile giriş izni veren tek renk yeşildi. Nöbetçi, üzerinde bir fotoğraf ve ayrıntılı kimlik tarif bulunan kartı dikkatle inceledi. Sonra Malko'yu tepeden tırnağa süzdü. Karşısında bir seksen boyunda, sarışın, koyu renk elbise giymiş biri duruyordu. Elleri ince yapılı, ayakkabıları pırıl pırıldı. Daha çok işleri yolunda bir iş adamı havasındaydı. "Gözlüklerinizi çıkarır mısınız?" diye sordu nöbetçi. Malko istenileni yaptı. Nöbetçi, alaycı bir ifadeyle kendisine çevrili altın rengi gözlerin karşısında afalladı. Daha fazla ısrar etmedi. "Amiral beni bekliyor," dedi Malko. Nöbetçi geçebileceğini belirten bir baş işareti yaptı Malko'ya. Avusturyalı ilk asansöre doğru ilerledi. Asansörde gözleri yerde, kısa saçlı, utangaç görünümlü bir genç vardı. Kuşkusuz emir almaya gelmiş bir U iki pilotu olmalıydı. Genç adam dördüncü katta indi. Kapı yedinci katta açıldı. Dar holde bir masanın arkasında oturan iki memur vardı. Biri Malko'nun kartını incelerken diğeri bedenine silah taşıyıp taşımadığını anlamak için kızıl ötesi bir dedektör tuttu. "Amiral Mils'in davetlisiyim," dedi Malko. Nöbetçiler bunu biliyordu. Malko'yu yıllardır tanırlardı. Fakat kural gereği herkes aramak zorundaydılar.
İçlerinden biri telefonu açıp amirali aradı. Cevabı Malko'da duydu. Kendisini hemen bana gönderin. Nöbetçinin peşinden koridoru geçti. Duvarlarda her beş metrede bir yere kağıt atılmamasını ve belirli saatlerde tüm gereksiz kağıtların yakılmasını hatırlatan yazılar asılıydı. Diğerleri gibi Amiral Mills'in kapısı da yeşildi. Bir dizi olağanüstü rastlantı sonucu herhangi bir katil bütün engelleri aşıp bu noktaya kadar gelmiş olsa bile buradan bir adım öteye gidemezdi. Emniyet kilidi banka kasalarınkinden farksızdı. Kilit şifresi her sabah değişir ve bir zarf içinde nöbetçiye bildirilirdi. Malko'ya eşlik eden nöbetçi şifreli üç düğmeyi çevirip kapıyı açtıktan sonra yol vermek için kenara çekildi. Malko, Amiral Mills'le daha önce de karşılaşmıştı. Belalı, büyük operasyonların tek sorumlusuydu. Yaptığı korkunç harcamaların hesabını yalnızca Birleşik Devletleri Başkanı'na verirdi. Kendisine İran'a götürmesi için bir milyon doları veren de oydu. Orta boylu, saçsızdı. McNamara'nınkine benzer çerçevesiz dört köşe gözlük kullanırdı. Altı yıl önce karısı kanserden ölmüş, o günden bu yana da kendisini yalnızca işine vermişti. Bürosuna sabahları beş, beş buçukta gelir ve en erken on iki saat sonra çıkardı. Tek kusuru vardı, aldatılabileceğine asla inanmazdı. Bu inanışın mezarlıklarda birçok çukur doldurduğu bilinen bir gerçekti ama şimdiye dek yanıldığı hiç olmamıştı. Bu kez yüzü her zamankinden daha sıktı. Masasının arkasından Malko'nun yaklaşmasını izledi. Oda çok basit döşenmişti. Lambri kaplı duvarlarda tek bir resim yoktu. Bir köşede tüm Amerika'yı yerinden oynatacak belgelerin saklandığı gri bir dosya dolabı duruyordu. Tavandan inen bir lamba, tek bir kağıdın bile bulunmadığı masasını aydınlatıyordu. "Oturun," dedi Mills. Sesi bir robotun kişiliksiz sesini andırıyordu. Genellikle bu tür servislerde çalışanların sesleri hiç de bundan farklı olmazdı. Fakat amiral Malko'yu hiç etkilemiyordu. C I A şefinin elini kuru bir tavırla sıktıktan sonra masanın karşısına yerleştirilmiş deri kaplı iki koltuktan birine oturdu ve beklemeye başladı. otuz saniye boyunca soğuk hava tertibatının sesinden başka bir şey duyulmadı. Sonunda amiral boğazını temizleyerek sessizliği bozdu. Sevgili Sas, başımda uykularımı kaçıran korkunç bir bela var. Malko şaşırmıştı. Mills tereddüt içinde ve sinirliydi. Alışılmamış bir durumdu bu. Sizi dinliyorum, diye cevap verdi.
Tabii, konu her zamanki gibi son derece gizli. Ve elbette. Mills sesini alçalttı. Başkan bu sabah bizzat telefonla beni aradı. Bu konuda güvendiği tek kişi benmişim. Danışmanları dut yemiş bülbüle dönmüş. Gülümser gibi oldu. Malko, amiralin siyaset adamlarından nefret ettiğini bilirdi. Konuya doğrudan doğruya giren bir alışkanlığı vardı. Oysa bugün insanı çileden çıkaran bir suskunluk içindeydi. Malko, aşırı gizlilikte bir devlet sırrıyla karşılaşacağını tahmin etmişti zaten. Bu kez New York eyaletindeki villasında Mills bizzat telefon etmiş ve hemen Washington'a gelmesini istemişti. Eğer gerçekten ihtiyacı varsa kendisini zorla da getirtilebileceğini çok iyi bilirdi Malko. Şatonun onarım harcamaları bir servet tutuyordu. Diğer taraftan C I A'de çalışanların normal bir memur gibi tatilleri yoktu. C I A'den ayrılmaya kalksa bugün herkesin övdüğü olağanüstü belleği en kısa zamanda öldürülmesi için yeterli bir nedendi. On yıl içinde S A S olmadık şeyler öğrenmişti burada. Birçok soy sıfatının arasından sadece prens sıfatını kullanmakla yetinen Malko, C I A'nin anlaşmalı pahalı ajanlarından biriydi. Az bilinen dilleri bile konuşmasına olanak sağlayan olağanüstü belleği sayesinde bugüne kadar kaba kuvvetin başaramadığı birçok görevin üstesinden gelmişti. Sıfatlarından son derece etkilenen meslektaşları, soylu Serenismi Altesleri yerine daha kısa olduğu için kendisini S A S olarak çağırmaya karar vermişlerdi. C I A çok geniş ve karmaşık bir örgüttü. Genellikle yüzde yüz profesyonel adam kullanırlardı. Arada bir de ekstra tabir edilen sözleşmeli ajan. İşte Malko bu gedikten yararlanmıştı. Aslında casusluk mesleğiyle silahlarla hiçbir ilgisi yoktu. Kimi zaman sertlikten yana olan üstleri amatörce davranışları ve prensliğe yarışır kibarlıkları karşısında saçlarını başlarını yolarlardı. Fakat her ne olursa olsun her zaman sonuca varmasını bilmişti Malko. Ve bir gerçekti bu. Kendine has yöntemler kullanır ama istediğini de elde ederdi. Kimi zaman üst düzey yöneticilerin S A S'ın şeflerine bu tür meslekten olmayan bir ajanı ne maksatla kullandıklarını sordukları olurdu. O zaman da onlar da fırsat yakalamanın sevinci içinde Domuzlar Körfezi çıkartmasıyla Saint Dominic devrimi operasyonu hazırlayanların meslekten yetişmiş, uzman ve süper ajan kişiler olduklarını hatırlatırlardı ve söz konusu her iki operasyonun sonuçlarını da herkes bilirdi. Küba'da neredeyse dünya savaşı çıkıyordu ve ikinci operasyonda da Amerika tüm uygar ülkelerin hışmına uğramış, rezil olmuştu. Kimi zaman derlerdi S A S'ın patronları, tepeden tırnağa silahlı bir uzman yerine kafası çalışan birini kullanmak kaçınılmaz bir zorunluluktur. Ve sonuçta Malko ile çalışmaya devam ederlerdi.
Kazandığı paranın tümünü şatosunun tamirine yatırması, S A S'a C I A'de en yüksek ücreti alan ajan unvanını kazandırmıştı. Çünkü on yıllık bir taşa bile tarihi değer vermeye çalışan Amerikalılar bu hayırlı iş için S A S'a ödedikleri parayla bir tür huzur duyuyorlardı. S A S'la çalışmalarının bir başka nedeni daha vardı. C I A patronları iyi tahsil görmüş, kültürlü kişilerdi ve sürekli olarak katillerle, kaba saba adamlarla çalışmaktan aşağılık duygusuna kapılırlardı. Oysa Malko'nun varlığı C I A'nin değer düzeyini yükseltiyordu. Ataları Haçlı Seferi'ne katılmış, savaşçılığı soydan gelen bir prensle çalışmak, C I A'nin yürüttüğü savaşa ne denli önem verdiğinin kanıtıydı. Ayrıca kafasını kullanmasını bilen biriyle iş yapmak rahatlatıcı bir olaydı. Kısacası C I A, Malko'nun kendileriyle çalışmasından son derece memnundu. Malko'ya gelince, o burada, bu soğuk görünüşlü karşı casusluk teşkilatı binasında bulunmaktansa elinde vodka kadehi, çevresinde güzel kadınlar, şatosunda oturmayı tercih ederdi. Ederdi ama sonuçta işte yine buradaydı ve şu an boğazına kadar belaya gömülmek üzereydi. Amiral araştırıcı gözlerle Malko'yu süzüyordu. Avusturyalı altın renk gözlerini şefinin gözlerine dikti. Kısa bir sessizlik oldu. Sonra amiral, Bizi, bizi ilgilendiren konuyu baştan sona bilen biriyle tanıştıracağım sizi, dedi. Masasının üzerindeki bir zile bastı ve bekledi. Malko, amirali hiç bu kadar gergin görmemişti. Bir dakika kadar sonra kapının kilitleri tıkırdadı ve içeriye açık renk elbise giymiş biri girdi. Adam Malko'ya baktı. Kırk yaşlarında, kısa saçlı, atletik yapılıydı. Konuştuğunda gözlerinde hiçbir ifade değişikliği olmuyordu. Daha çok ölü bir balığı andırıyordu. Mills başıyla Malko'yu işaret etti. Prens Malko en iyi ajanlarımızdandır. Kendisini kısaca S A S diye çağırırız. Kendisine itimat edebilirsiniz. En azından bana ettiğiniz kadar. Amiral Mills koltuğuna iyice yerleştikten sonra devam etti. Amiral Mills koltuğuna iyice yerleştikten sonra devam etti. Sevgili S A S, güvenlik nedeniyle bu beyi size takdim etmiyorum. En önemli federal servislerimizden birinde görevlidir. Malko üzerinde durmadı. Bu tür önlemler haber alma servislerinin altın kurallarından biridir. Fakat adamın her haliyle F B I'den olduğu belliydi. Hafifçe gülümseyip ellerini dizlerine koyarak Malko'ya bakmaksızın konuşmaya başladı.
Şimdilik çözümlemeyi başaramadığımız bir sorunla karşı karşıyayız. Bir süreden beri ülkemizde açıklaması bulunmayan ve son derece endişe verici tuhaf olaylar meydana geliyor. Son günlerde batıda meydana gelen komünizm propagandalarından haberiniz vardır sanırım. Malko başıyla onayladı. Gazetelerde bundan başka habere rastlanmıyordu. Adam devam etti. Güzel. Önce bunların aşırı komünistler olduğunu sandık. Sonra olayları yaratanların şüphelenilmesi imkansız normal kişiler olduğunu öğrendik. Örneğin vatanseverliklerini defalarca kanıtlamış eski savaşçılara, askerlere rastladık. Göstericilerin on beş gün önce Güney San Francisco Belediyesi'ne saldırdıklarını okumuşsunuzdur. Belediye başkanını linç etmek istiyorlardı. Polis ateş etmek zorunda kaldı. Yedi kişi yaralandı. F B I işe karışıp bölgede, yani San Francisco, Oakland çevresinde halkın fikrini aldı. Sonuç korkunçtu. Konuşulan kişilerin yüzde yirmisi doğrudan doğruya adamlarımıza komünizmin faydalarından söz etti. Malko bir el hareketiyle konuşmayı kesti. Yani bu kişiler Kore savaşlarında esir düşmüş ya da yabancı ülkelerde beyinleri yıkanmış kişiler olamaz mı? Adam başını salladı. İmkansız. Hepsini araştırdık. Yedi aydır bu belayla uğraşıyoruz. Bu neokomünistlerin çoğu kendi mahallelerinden dışarı adım bile atmamışlar. Hatta çok yakın bir zamana kadar hepsi en ateşli komünist düşmanıymış. Ayrıca bu olayları körükleyebilecek hiçbir yabancı ajanın izine de rastlamadık. Sanki adamlar sihirli bir değnek darbesiyle bir anda Amerikan düşmanı oldular. Olaya hiçbir açıklama bulamadık. Gelecek seçimlerde eyalet valiliğine bir komünistin seçilebileceğini ve onun da seçildikten sonra yasal bir komünist partisi kurabileceğini düşünebiliyor musunuz? Malko adamın niçin bu kadar endişelendiğini yeni yeni anlamaya başlamıştı. Aralarında göze çarpan hiçbir ortak yan yok mu? Diye sordu Malko. Yok, tek ortak yan aynı bölgede oturmaları. Bu olaydan önce o bölgede faaliyet gösteren komünist bir topluluk var mıydı? Adam omuz silkti. İki yıl önce F B I yirmiye yakın taraftar topladı. Bunların yarısı ülkeyi terk etti. Diğerleri de o günden beri uslu uslu oturuyor. Geçen hafta bu konuyla ilgili tuhaf bir olay oldu. Zaten burada bulunmamın nedeni de bu. Anlattıklarının ses geçirmez duvarlardan duyulabileceğinden korkarcasına sesini alçalttı. Soruşturmayı yirmi iki yıldır bizde çalışan bir adamımıza vermiştik. Altı aydır bölgede araştırma yapıyordu. Geçen gün Washington'a geri döndü. Bu işten çekilmek istediğini söyledi bana. Soruşturma yaptığı kişilerin düşüncelerinde haklı olduğuna inanıyormuş.
Siz ne yaptınız? Diye sordu Malko. Akla gelebilecek her türlü kontrolden ve testlerden geçirdikten sonra kendisini hastalık iznine çıkardık. Eğer beynini çıkarıp yerine bir başkasını koymadılarsa her şey çok normaldi. Bütün doktorlar aynı şeyi söyledi. Vücudunda en ufak bir ilaç belirtisi ya da izi yoktu. Adamı görmem mümkün mü? Bir faydası olmaz. Hiçbir şey öğrenemezsiniz. Ses tonu kuru, canı sıkkındı adamın. Odadaki gerilim artmıştı. Malko gözlerini kısmış, düşünüyordu. Sözünü ettiğiniz bölgenin dışında bu tür olaylara rastlanıldı mı? Tuhaftır ama hayır. Bölgeyi merkezi Güney San Francisco olan otuz kilometre çaplı bir daire oluşturuyor. Bu dairenin içinde bulunanlar bir anda çıldırıyorlar. Komünizm propagandasına başlıyorlar ve birleşerek sanki yasal bir hükümet yokmuş gibi akıllarına eseni yapıyorlar. Adam cebinden bir kağıt çıkarıp okudu. Örneğin Güney San Francisco'da belediyenin bütün camlarını aşağı indirmişler. Oakland'da da Amerikan bayrağını yakmışlar. Monterey'de bir grup gösterici iki saat yürüyüşleri sırasında önlerine geleni yakıp yıkmış. Malko tekrar sözünü kesti. Bir dakika. Anormalliğin ortaya çıktığı dar bölge bir ipucu olabilirdi. Bundan nasıl yararlanacağını şimdilik bilmiyordu ama yine de bunu belleğinin bir köşesine yerleştirdi. Gazetelere bakılırsa olayları çıkaranlar aşırı bir gruptu. Bazı olaylara zencilerin karıştığı da görülmüş, bu kez de ortaya bu bir ırksal ayaklanmadır diyenler çıkmıştı. Fakat şu ana kadar Malko bu karışıklıkların tezgahlanmış bir olay olduğunu hiç aklına getirmemişti. İlk başta insana normal geliyordu. Daha birkaç ay önce Vietcong bayrakları taşıyan otuz bin kişi Vietnam Savaşı'na son verin çığlıklarıyla Beyaz Saray'ın önünde gösteri yapmıştı. Peki benden istediğiniz nedir? Diye sordu Malko. Bu anlamsız davranışların nedenini bulmanızı bekliyoruz, dedi adam. Şu ana kadar halk sadece olayları izledi. Kimsenin aklına bunun nedeni nedir diye sormak gelmedi. Devlet polisi ve F B I'nin yardımıyla bunun bir tür beyin yıkama olduğunun gazetelere geçmesi engellendi. Yerel gazetelerin yardımlarını gördük. Polisin verdiği bildirilerden başka bir şey basmıyorlar. Halk bunları bir zamanlar Doğu Amerika'da görülen gösterilere benzetiyorlar. Adam Malko'ya doğru eğildi. Fakat bu fazla uzun sürmeyecek. Sonunda gerçek patlak verecek. Daha geçenlerde Life dergisinden bu konuyla ilgili araştırmalarını ülke yararına sınırlamalarını istedik. Nedenini ise açıklamadık. Gazete ve dergilerin bu yumuşak başlıklarına fazla güvenemeyiz. Amiral Mills bana F B I'nin buraya kadar başaramadığını sizin sonuçlandırabileceğinizi söyledi. Hiç umudum yok ama başarmanızı dilerim. Her şansı denemek zorundayız.
Bu yüreklendirici sözlerin ardından adam ayağa kalktı. Malko'nun elini sıktı ve çıktı. Amiral Mills gözlerini Malko'ya dikmiş bakıyordu. Dostumuzun kötümserliği hiç de fazla değil. Bu olaya en kısa zamanda bir çözüm bulmalıyız. Aksi halde korkunç bir felaketle karşılaşacağız, dedi. Malko'nun canı sıkılmıştı. Beni hatırlamanız büyük incelik ama benim de çetrefilli işleri halleden sihirli bir kürem yok. F B I'nin didik didik edip başaramadığı bir işi ben nasıl hallederim? Amiral'in bir anda yüzü değişti. Dinleyin SAS, bu işin pek hoşunuza gitmediği belli. Fakat tam size göre bir iş. Eğer kolay bir şey olsaydı kapıda nöbet tutan ajanlardan birini gönderirdim oraya. Vatandaşlarımızın bilmediğimiz bir sistemle beyinleri yıkanıyor, böylesine bir tehditle hiç karşılaşmamıştık. Bildiğiniz gibi C I A'nin Amerikan sınırları içinde faaliyet göstermesi yasak. Bu nedenle servisimi açık açık göreve süremem. Bu belayı çözmeye mahkumsunuz. Peki bana verebileceğiniz bir ipucu, bir köprübaşı var mı? Hiçbir şey yok, dedi amiral. Malko sinirlendiğini hissetti. Bu salgın hastalıkla ilgili en ufak bir belirtinin bulunmadığından emin misiniz? Mills bir an düşündü. Bir süre önce elimize tuhaf bir şey geçti. Fakat bunun sorunumuzla bir ilgisi olduğunu sanmıyorum. Yine de anlatın, dedi Malko. Amiral durakladı. Sas'ın yerinde başkası olsa ağzını açmazdı. Jack Links'ten ve C I A'nin kendisine çözmesi için verdiği şifreli evraktan söz etti. Bu olayla ilgili dosya binbaşı Fu Chau'da, dedi Mills. Kendisi Formosa Haber Alma Servisi'nin Batı Amerika şefidir. Fakat sözünü ettiğim bu şifreli belgeden bugüne kadar işe yaramaz bir tercüme dışında hiçbir şey elde edilemedi. Eğer istiyorsanız gidip kendisini görün. Ben telefon eder ona haber veririm. Malko koltuğuna gömülmüş düşünüyordu. İşaret parmağını amirale uzatarak, "Yanılıyorsunuz amiralim," dedi. O Çince belgenin salgınla pekala ilişkisi olabilir. Mills sıçradı. Kendisine karşı çıkılmasından hiç hoşlanmazdı. Bu olayı kapatın ve size verdiğim görevle ilgilenin dostum. Görüşmenin sona erdiğini belirtir biçimde ayağa kalktı. Fakat Malko yerinden hiç kıpırdamadı. Sakin bir sesle, "Amiralim, hiç kendi kendinize bu karışıklıklardan kimin fayda sağlayacağınızı sordunuz mu?" Mills tereddüt etti. Sonra öfkeli bir sesle, "Ruslar!" dedi. Ruslar mı? Şu an aramız onlarla çok iyi. Amerika'nın derisini yüzmek isteyen şu sıra kim olabilir?
Çinliler, dedi bu kez amiral. Elbette, Çinliler ya. Bana kalırsa tuhaf bir rastlantı var bu işte. Ön sezilerimle her zaman iftihar etmişimdir. Bu kez de ön sezilerim, git şu anlaşılmaz Çince belgeye bir göz at diyor. Amiral sert bir bakışla Malko'yu süzdü. İsterseniz cehenneme gidin ama lütfen işe yarar bir şey bulun. Ayrıca zaman kaybetmemeye de dikkat edin. San Francisco'ya yanınızda daha önce tanıdığınız iki adamı göndereceğim. Chris Jones ve Milton Brabeck size yardımcı olacaklar. Amiralin öfkelenmesi Malko'nun hoşuna gidiyordu. Umarım aynı hastalığa ben de yakalanmam, dedi. Çok zayıf bir olasılık gerçekten de Avusturya-Macaristan sınırında oturan Malko'nun bahçesini Macarlar komünist araziye katmamış olsalardı, şatosunun çevresi çok güzel düzenlenecekti. Sonuçta komünistler yüzünden kendisine kala kala bir banliyö evinin bahçesi kadar bir yeşillik kalmıştı. Amiral'in bu ayrıntıdan haberi vardı. Bu olayda Malko'ya itimat etmesinin bir nedeni de buydu. Avusturyalı'nın elini sıkarken "İyi şanslar," dedi. Zombi adını taktığımız bu göstericilerle konuşabilmek için eylemlerinden birine katılın. Ben San Francisco polis şefini uyardım. Kente gittiğinizde kendisiyle temas kurun. Malko kendini koridorda buldu. Sola sapacağı yerde nöbetçiler ne kadar süre içinde müdahale edeceklerini görmek için sağa sapmayı düşündü bir an. Fakat yasalara saygı içgüdüsü ağır bastı. Önlerinden sakin bir biçimde geçti ve asansöre bindi. Rastlantı işte. Asansör dördüncü katta durdu ve içeri yukarı çıkarken rastladığı kısa saçlı genç bindi. Şimdi daha da utangaç bir hali vardı delikanlının. Malko'nun rahat görünüşü karşısında yüzü kıpkırmızı kesildi ve gözlerini yere indirdi. Allah vere de Rusların ya da Çinlilerin eline düşmese bu genç. Beynini yıkamak için bir avuç su yeterdi artardı bile. C I A merkezi ile Washington arasında işleyen otobüs hemen geldi. Maryland kırlıklarını geçerken Malko görevinin ne denli zor olduğunu düşündü. Bilinen beyin yıkayıcı bir şeytanın varlığı dışında ne işe nereden başlayacağını biliyordu ne de kime karşı savaşacağını. Washington'a ulaştıktan sonra bir taksiye atlayıp New York'a hareket etmek üzere havaalanına gitti. New York'a vardıktan sonra arabasını almak için bir buçuk saatlik tren yolculuğu yapması gerekiyordu. Kentin dışında bir tepeye kurulu ahşap bir villada yaşıyordu. Çevredeki evlerin arasındaki mesafe çok genişti ve komşuları kendisini seyyar satıcı olarak tanırlardı. Villasının alt katında şatosunun küçük bir maketini yapmıştı. Tamirat çalışmalarının aşamalarını hep maket üstünde işaretlerdi. Üstlendiği görevlerin her biri tamirat aşamalarından birini karşılardı. Fakat dipsiz bir kuyuyu andırıyordu bu tamirat. Bir eksik giderildiğinde bir başka eksik ortaya çıkıyordu. Yine de rüyasının gerçekleşmesine az bir zaman kalmış sayılırdı. Şatoyu bitirmeden evlenmemeye yeminliydi.
Eve girer girmez hareket etmek için hazırlanmaya başladı. Önce bir tür yaşam sigortası olan küçük valizini çıkardı. Gizli bölmesine normal ve gaz mermisi atan son derece yassı silahını yerleştirdi. Ateşli silahlardan nefret eden Malko zorda kalmadıkça kullanmazdı bunu. Siyahla koyu gri arasında dört alpaka takım seçti. Bu onun hastalığıydı. Ancak çok ince ve çok iyi ütülenmiş elbise giyebiliyordu. Yarım saat içinde hazırlandı. Gömleklerinin ve pijamalarının üstünde aile armasını taşıyan işlemeler vardı. Amerika'da uzun yıllardır yaşamasına rağmen Avrupalı soylu bir aileden geldiğini hiç unutmamış, saygıdeğer altesleri sıfatını herkese hatırlatacak biçimde davranmıştı. Öyle ki kör ve kambur bile olsa kızlarını kendisiyle evlendirecek birçok Avrupa kökenli aile tanıyordu bu ülkede. Devam edecek.